Bu yolda yürüyen filmin baş kahramanı Soo-hyun birazdan hıçkırarak ağlamaya başlayacak. Peki onun başına ne gelmiş olabilir? Karlı bir gecede kırsal bir yolda ilerleyen bir araba kısa süre sonra yol kenarına park edilmiş arızalı bir aracı fark eder.
차 빵꾸났어요? 가만 있어봐요. 내가 바퀴 좀 봐줄게요.
괜찮다는데 잠깐 바퀴를.
바퀴 갈아 끼우는 게 이렇게 어려운 건 아니지만 이상하잖아. 견인차 불러.
Geç saatlerde Ulusal İstihbarat Teşkilatı ajanı Soo-hyun
그냥 나 전화할 때 문 열어주지 말고 그냥 견인차 기다려. 알았지?
nişanlısına dikkatli olmasını söyleyerek uyarıda bulunur.
차가 완전히 다 주저앉았네요.
그냥 견인차 기다리는 게 좋을 것 같아요.
Juyeon yardım etmek istediğini söyleyen Kyung-chul'u geri gönderir. Ancak zaman geçmesine rağmen Kyung-chul'un arabası bir türlü hareket etmez.
왜 안 가고 있지?
Böylece Juyeon, Kyung-chul'un ani saldırısına karşı hiçbir direnç gösteremez ve psikopat Kyung-chul'un kurbanı olur.
왜?
안 죽이면 안 돼요. 아이를 가졌어요.
Birkaç gün sonra Juyeon'un beden parçaları bulunmaya başlanır ve oraya eski bir polis memuru olan babası da gelir.
우리 애가 어떻게 됐다는 거야?
Hemen ardından Soo-hyun da operasyonu acilen yarıda kesip oraya gelir.
조 형사님.
어? 머리 같은데.
Ve ardından bulunan kritik bir parça
여기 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 빨리 와봐.
bir anda nişanlısını kaybeden Soo-hyun ve kızını kaybeden baba. Böylece Juyeon'un cenaze töreni düzenlenir.
미안해 주연아. 약속도 못 지키고. 이것만은 약속할게. 네가 받은 고통 천배 만배 돌려줄게.
Juyeon'u koruyamamanın suçluluğu Soo-hyun'un içinde hızla öfkeye dönüşür ve intikam yemini eder.
그래, 얼마나 줄까?
보름이면 됩니다.
네가 그래주면 고맙긴 하지만 괜찮겠어?
Soo-hyun intikam için 2 haftalık izin talebinde bulunur ve başka bir ajanından yer takip cihazı ödünç alır.
고맙다.
Ayrıca eski polis olan Juyeon'un babasının yardımıyla başlıca şüphelilerin kişisel bilgilerini alır.
나오지 마세요.
Böylece Soo-hyun tecavüz sabıkası olan ilk şüpheliyi bulmak için yola çıkar.
이거 기억나?
Şüpheli kendine gelemezken onu hadım eder ve ikinci şüpheli de tecavüz sabıkalısıdır.
Ancak ikinci şüpheli de katil değildir. Bir sonraki hedef ise Kyung-chul'dur. Otobüs bekleyen genç bir kadının yanına bir araba yaklaşmaya başlar.
버스 끊기셨구나. 어디까지 가세요?
성민 아파트요.
타세요. 내가 태워다 드릴게요.
Uzun süre tereddüt eden kadın sonunda Kyung-chul'un arabasına biner.
왜요?
학원차인가 봐요.
왜? 왜 이렇게 똥 씹은 얼굴 하는 건데?
Acaba Soo-hyun bu psikopat Kyung-chul'dan intikamını alabilecek mi? Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
누구세요?
Soo-hyun, Kyung-chul'un ailesinin evine geldi.
이분이 장경철 씨 맞습니까?
경찰이네. 이거 최근에 사진 맞아? 왜 이렇게 무섭게 나왔어?
Soo-hyun, Kyung-chul'un yaşadığı yeri öğrenip oraya geldi. Psikopat Kyung-chul'un evi naylonlarla kaplanmıştır. Orada kilitli bir çekmece bulur. Gizli bir bölmeyi incelerken Soo-hyun, Juyeon'un nişan yüzüğünü bulur. Böylece Soo-hyun, Kyung-chul'un olayın faili olduğunu anlar.
누구세요?
장경철 씨 여기 계시죠?
Kyung-chul'a yönelik polis soruşturması başlar. Bu sırada Kyung-chul yeni bir hedef bulur.
아, 피부가 하얗네.
Kyung-chul suçunu işlerken Soo-hyun gizlice ona yaklaşır. Soo-hyun'un varlığını hisseden Kyung-chul,
너 경찰이니? 혼자야?
Ulusal İstihbarat Teşkilatı ajanı Soo-hyun karşısında Kyung-chul hiçbir şansı bulamaz. Tam Soo-hyun onu bitirmek üzereyken ona bir konum takip cihazı yutturur. Birkaç saat sonra hala hayatta olduğuna şaşıran Kyung-chul ve gizemli bir para zarfı.
이거 완전 개 사이코네.
Öncelikle Kyung-chul izinin sürüldüğünü fark eder ve buradan hızla kaçmaya çalışır. Ancak böylece Kyung-chul karanlık bir kırsal yolda yürürken kısa süre sonra bir taksi durur.
아이고 손님, 안 타실 거예요? 차 없어요.
Böylece Kyung-chul taksiye biner ve
운 좋으시네. 예? <laughs> 아이고 손님 괜찮으시죠? 운 좋네. 예?
ancak taksi belgesindeki fotoğraf ile yüzü tamamen farklı bir durum.
뭐요?
아이씨, 너무 운이 없는 것 같아.
Böylece Kyung-chul taksiyi ele geçirir.
젊은 양반이니까 금방 붙을 거야. 무슨 축구 손목으로 하냐? 가봐 이제.
내 네 새끼냐? 안경 벗어봐. 응.
저기 이쪽으로 처방전 받아가셔요.
몇 살이야? 남자친구.
Böylece Kyung-chul klinikten çıkar. Ancak
어제 내가 좀 재미 좀 볼 일이 있었는데 또라이 새끼 때문에 일을 다 망쳐버렸어. 그러니까 너는 좋게 가보자. 에?
bu arada Kyung-chul'un söylediklerinin hepsini Soo-hyun dinlemektedir.
너 도대체 뭐야 이 개!
저기 잠깐만. 응급조치해야 되니까.
기억해둬. 점점 끔찍해질 거야.
Kyung-chul, Soo-hyun tarafından aşil tendonu kesildikten sonra bir boş arazide uyanır. Konum takip cihazını arar ancak bunun kendi midesinde olduğunu asla tahmin edemez. Ardından başka bir psikopat arkadaşının yanına gider. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
걔 우리랑 같은 과네. 사냥할 때 느끼는 그 짜릿한 쾌감 말이야. 잡았다 풀어주고. 재밌다. 응? <laughs> 피곤할 텐데 먼저 가서 자라. 그럼 난 내일 아침 준비나 해볼까나.
Kyung-chul'un arkadaşı da sıradan biri olmadığı izlenimini verirken Soo-hyun onlara yaklaşır.
손, 발, 머리 순서 맞지?
진짜 죄송해요.
소리도 없이 어떻게 들어왔어?
미친 새끼. 손, 발, 머리 순서 맞지?
Onlara aynı şekilde karşılık vermeyi planlayan Sohyun'un planı Kyung-chul tarafından kısa süreliğine engellenir. Ancak Sohyun yeniden eve döner. Hala hayatta olan Kyung-chul
그 캡슐 감도 괜찮죠? 설사 쭉쭉 하지 않는 한 아마 이 상태는 하루는 더 갈 것 같은데.
ertesi gün Kyung-chul bir tünelin içinde uyanır.
어디 계십니까? 에이, 듣고 있어? 아, 정말 재밌어. 응? 장주연이. 넌 나란 놈을 너무 쉽게 봤어. 근데 말이야, 장주연이가 죽기 전에 그러더라. 임신했다고. 알고 있었냐?
Kyung-chul kapsül hakkında bir şeyler fark etmiş gibi görünür. Sohyun hızla peşine düşer ancak Kyung-chul çoktan ortalığı birbirine katmıştır. İlaç alarak vücudundan kapsülü çıkaran Kyung-chul bir taksi şoförünü etkisiz hale getirir ve yeni bir araç edinir.
예, 택배 왔어요. 오지 마세요. 아, 뒤로 가세요. 오시면 안 됩니다.
Beklenmedik bir şekilde Kyung-chul'un karşı saldırısı Juyeon'un evine yöneldi. Sohyun'un intikam uğruna Kyung-chul'u hayatta bırakmasının bedelini başkaları ödedi.
여보세요.
네가 볼 땐 누가 이긴 것 같아?
Kyung-chul'un planı polise teslim olup hapse girmek. Böylece yaparsa Sohyun intikamını tamamlamayacak. Ancak Sohyun da artık bir canavara dönüşmüştü. Böylece Sohyun intikamı için şehir merkezinde polislerin gözleri önünde Kyung-chul'u alıp kaçar.
그래, 네 말이 맞아. 내가 널 너무 우습게 본 것 같아. 두렵네.
넌 이미 졌어.
Film Şeytanı Gördüm. Güney Kore'de vizyona giren bir yapım olup Squid Game 2'deki ön adam rolüyle tanınan Lee Byung-hun'un başrolde yer aldığı bir eserdir. Hikayeyi olağanüstü oyunculuğuyla işler. Ayrıca Kyung-chul karakterini canlandıran Choi Min-sik de etkileyici performansıyla unutulmaz bir kötü adam portresi çizer. Kore sinemasına ilgi duyanlar için kesinlikle tavsiye edilen bir filmdir.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.